Hop.
Aa, ne attın öyle?
Baba ben mızrak atıyorum.
Ana, bir şeyler attın, <laughs> çevirip çevirip durdun.
Aa, birisi bana vurdu.
Al sana, aşağı atma o da. Aa, o da beni attı.
Allah!
Merhaba arkadaşlar, Oyunmania kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyunda Slap Battles'la yeniden karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün gizli bir eldiven alacağız ve gizli eldivenin ismi Run. Baba bugün Run eldivenini almak için özel gücünü kullanacağım ve aşağı ineceğiz. Exit kapısını bulunca bizlerle Run eldiveni karşımızda olacak. Hadi başlayalım.
Evet, bana gizli eldiveni alacağız arkadaşlar. Benim gizli eldivenim yok ama Muhammed'in var. O gizli eldiveni alacağız ve milleti gizli çukura çekip orada kovalayacağız. Evet arkadaşlar, arenaya girdik ve Muhammed bize nasıl alınacağını öğretecek. Nasıl alacağız Muhammed, tamamıyla öğretir misin bize?
Baba sen neredesin? Gel buraya.
Beni tokatlıyorlar şu an. Çok pis tokatlanıyoruz.
Baba açtım.
Arkadaşlar bunun içine giriyoruz. Evet.
<laughs>
İçeriye girdik. Çıkışı bulduğumuz zaman bu güzelim eldivene biz de sahip olacağız, değil mi Muhammed?
Evet baba.
Şimdi arayalım bakalım, bulalım. Bana yardımcı... Aa, Muhammed bu.
<laughs>
Şimdi biz eldiveni aldığımızda arkadaşlar aynı böyle kuru kafa olacağız. Kuru kafa olup insanları buraya çekeceğiz ve kovalayacağız. Yakalayıp onları patates edeceğiz. Bana yardımcı olur musun aramakta?
Baba ben çok tehlikeliyim. Bana yaklaşırsın bir anda dönersin pat.
Evet, o zaman sen olduğun yerde sabit kal. Ben çıkışı arayıp bulayım bakayım.
O yüzden.
Neredeydi bu çıkış? Bakalım buralara bakalım. Buralara gelmiş miydik? Genelde buralarda oluyor ama bir bakayım gene de.
Evet baba.
Bakalım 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 buralarda. Hiç bu tarafları da atmıyor herhalde. Aa, buraya attı.
Aa, tekte.
İlk defa burada attı. Tekte buldum. Arkadaşlar çıkış kapısı bu. Bu kapıdan içeriye girdiğimiz zaman bir hakkı dolduruyoruz. Bir kere çıkış kapısını bulursak eğer bu eldivenimizi de alacağız. Milleti içeriye çekip patates edeceğiz.
<laughs> Evet baba.
Çok zevkli ve çok komik. İlk çıkışımızı bulduk bakalım.
Baba ona vurma.
<laughs> Aç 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 aç.
Hoppa.
Aa, dur.
Aa, kaptım.
Tamam, tamamdır.
Ha, tam da zamanında.
Kaç oldu şimdi bu? 5 oldu değil mi?
5'te.
Evet, 5. oldu. Bakalım 5. çıkış kapısı nerede? 5. çıkış kapısı nerede? Arkadaşlar dur, şu uzun yola sonradan gideceğim. Oraya gittim mi 2 saat gidip gelemiyorum.
<laughs> Evet baba.
Buralarda mı? Çıkış kapısı nerede? Nerede bu kapı ya? Ah, burada buldum.
Aa baba.
Kapıyı en sonunda bulduk ve kaçıncı oldu bu?
5. baba.
5. kapıyı bulduk ve 6. kapıya geldik. Ve aşağı doğru indik yeniden ve 6.
Evet baba.
kapıyı bulmaya başlıyoruz. Bakalım arkadaşlar.
<laughs>
6. kapımız nerede?
Nerede?
6. kapımız nerede? 6. kapıyı bir türlü bulamadık Muhammed. 6. kapı nerede acaba? Burada mı? Yok. Burada mı? Acaba buraya bir bakalım bakalım. Evet, 6.
Aha.
kapıyı bulduk Muhammed buradaymış. 6. kapıyı da bulduk ve geçtik. Ha, buradasın. Aç bakayım hemen.
Ben buradayım baba.
Uçalım.
Baba açtım.
Evet.
Ha.
7. kapımıza doğru gidiyoruz. 7. kapıya doğru gidiyoruz.
Vuramadı baba.
Bakalım 7. kapımıza doğru gidelim Muhammed.
Baba sana vuracaktı, vuramadılar.
Evet, son anda kurtulduk. Bakalım 7. kapımız neredeymiş? İnşallah kolay bir yerdedir, hemen buluruz.
Bak bakayım baba.
Ana sen buradasın. Son 7. kapımız kaldı Muhammed. 7. kapımızı... Aa, 7.
Aha baba.
kapıyı da bulduk. Evet, 7. kapıyı da açtık ve bulduk. Çıkışı bulduk. Evet arkadaşlar, kaçıncı oldu Muhammed bu?
Baba bu 8. oluyor.
Evet, 8. çıkış kapısını bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım 8. çıkış kapısını da bulunca 10 kere bulmamız lazım değil mi Muhammed?
Evet baba.
10 kere kapıyı bulduğumuz zaman arkadaşlar yeni eldivenimize kavuşacağız sonunda ama dur bakalım nasıl bulabilecek miyiz 10. kez kapımızı? Ha, buldum.
Aha.
Buldum, burada. Buradaymış. Evet ve 8. çıkış kapısını da bulduk arkadaşlar. Neredesin?
Buradayım baba.
Göremiyorum. Heh, tam geldim yanına.
Ona dikkat et.
Aç.
Ah. Aha.
Aç uçalım.
Açtım açtım açtım.
Evet ve gittik. 9 kaç oldu? 10.
10.
Evet, 10.
10.
çıkış kapımızı buluyoruz arkadaşlar ve yeni eldivenimize kavuşacağız bakalım. Neredeymiş?
Baba vermezse demek ki birisini eksik saydık değil mi baba?
Ve yok ama tam saydık. Ben hepsini tam saydım. Bu 10.
Tamam.
Talha ne arıyorsun? <laughs> Talha da arıyor bir yerler ama bakalım.
Bizi yok etmeye çalışıyordu. Baba.
Ah, burada Muhammed.
Aha.
Buldum. 10. çıkış kapısını buldum.
Verdi.
Evet, ödülü verdi arkadaşlar.
Verdi.
Yeni eldivenimize kavuştuk en sonunda. Şimdi rahat rahat huzurla ölebilirim. Öldürün beni.
<laughs> Ben seni öldüreyim.
Öldür. İntihar edeyim. Allah.
Aha.
İntihar et.
Baba ben de yeni aldığım eldiveni alacağım.
Arkadaşlar yeni eldivenimize kavuşmaya gidiyoruz ve gizli eldiveni çıkarttık. Bakalım nasıl bir şeymiş. Milleti içeriye doğru çekeceğiz. Aşağıda patates gibi kovalayacağız. Evet, bu. Koşma eldiveni, run eldivenini aldık. Hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Evet baba.
Arkadaşlar öğrendiniz umarım. 10 kere tamı tamına 10 kere gizli tünelden, gizli labirentten çıkabilirseniz, çıkışı bulabilirseniz bu eldiveni size hediye ediyor. Gizli eldiven ama çok güzel bir eldiven.
Şimdi biraz patates edelim baba adamları. Bizimkisini kaptım.
Gelin buraya. Aha gelin yakalayacağım.
Gel.
Aha iki kişiyi çektim. İki kurban çektim içeriye.
Aha baba.
Arkadaşlar iki tane kurbanı çektim içeriye. İçeride kovalayacağım onları. Çıkışı bulmadan patates etmem lazım onları. Çok zevkliymiş Muhammed bu oyun ya.
Evet baba, ben de şu an mızrakla falan bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Kaçmalarına izin verme. Nereye gittiniz kurbanlar, gelin buraya.
Allah.
Kurbanlar yok. Ne? Aa oradalar. Gel buraya. Geliyor iskelet geliyor. <laughs> Nereye gittik?
İskelet mi?
Gel. Aa yakaladım, bir kurban yakaladım.
Allah.
Öbür kurban nerede? Aa öbür kurban kaçtı.
Kaçtı mı?
Evet.
Baba kamerayı uzaklaş.
Ama dışarıya çıktım. Birini patates ettim ama.
<laughs>
Aa onların puanlarını alıyoruz değil mi böylelikle?
Evet baba, slap kasıyorsun. Bir bir slap geliyor.
Aa kim ne vuruyorsun? Dur, köprüye geçmiş. Geçmemi engelliyor. Gel kaçma. Gel kaçma.
Baba ben onu alırım bak hop.
Aa ne attın öyle?
Baba ben mızrak atıyorum.
Ana bir şeyler attın, <laughs> çevirip çevirip durdun.
Aa birisi bana vurdu. Al Allah.
Al sana, aşağı attım onu. Aa o da beni attı.
Baba en dandik eldivenle attılar.
Allah.
Hayır ya. Bir tane var ya.
Of, eldivenlere bak.
Şöyle.
Beyaz renk. Aa, iki kişi yakaladım.
Aha.
İki kurban birden yakaladım arkadaşlar.
<laughs>
Bu sefer elimden kaçamazlar. Hepsini patates edeceğim.
Aha.
Neredesiniz? Geliyorum.
Mavili gitti.
Neredesiniz?
Hop şunu aldım.
Neredesiniz kurbanlar? Neredesiniz?
Hop şunu aldım baba. Hoppa.
Kurbanlar. Aa, bir tane buldum kurban. Gel buraya. Gel. Aa, bir tanesini patates ettim. Öbürü nerede? Öbürü nerede? Acıtmayacağım. Neredesiniz? Nereye kaçtı? Diğer kurban yok. Aa, kurban.
Aa.
Aa, çıkış kapısı burada. Ama kurban yok. Kurban nereye kaçtı? Keşke burada yerini gösterme de olsaydı. Kurban.
Ah baba.
<laughs> Kurbanımız yok Muhammed.
Baba nasıl yok ya?
Bilmiyorum ki nereye saklandılar. Hiçbir yerde yoklar.
Aha.
Nereye gitti bu kurban? Allah Allah. Ya da kurbanı bulamadık. Aa, orada. Buldum. Kurbanı gördüm. Gel bakayım. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Aa, burada. Geliyorum. Talha. Talha, yakaladım seni. Talha'yı da patates ettim arkadaşlar. Ve hepsini patates ettim. Puanları kaptık. Evet arkadaşlar, bugün de bu güzelim oyunun sonuna geldik. Gizli eldiveni çıkarttık. 10 kere tamamladık labirentimizi. Umarım işinize yarar. Umarım öğrenmişsinizdir. Faydalı olmuştur arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünlük de oyunumuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Katılan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.